Merhabalar.
Güzel bir şekilde, uslu bir şekilde arkadaşlar ee, yorumlarınızı yapabilirsiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aleykümselam. Ekran yansıt herkes görsün klibi, ben varım. <laughs> Bakacağız kardeşim.
Ya yüzüme konuş ya benim ötede havlama. I Q meselesi beni anlama. Kaç kendini kurtar da sonra takılma. Sazan olup bir gün benim oltama.
Şu çocuk şey değil mi? Meriç değil miydi o? Şu maymun filan mevzusu.
Ya yüzüme konuş ya benim ötede havlama.
Bu arada klip yeri, yani çekilen klip güzel.
Meselesi beni anlama. Kendini kurtar da sonradan takılma. Sazan olup bir gün benim
Oğlum ben aç dedim ki bunu götür de bir çay veriyorsan ver ya. Bu arada klip gerçekten çok güzel. Ha çay var mı sen zaten, tamam. Emek var, bayağı bir emek var.
savaşmayı
Nerede paylaşılmış şarkı? Ha, Duygu'nun kendi kanalı varmış.
Yaşamayı denedi biraz zor. Sıkı giyin üstüne zirve biraz zor. Şarkımı evinde mesol. Yüz yüze konuşalım be bebeğim mesko. Güzellik filtresi sizin için petrol. Arkadan konuşup
Kardeşim bu kadar dolar var. Sen bize buradan iyice giyini mi <laughs> sandın?
yapıyorsun hep rol.
Yok bu arada gerçekten klip çok güzel.
Hedef hızlı altında bir lamba.
Şarkı da çok güzel bu arada. Ben ben
Sözlerim alayına kargo. Rahat ol, her yer bizim kesilir sağ sol. Kaliteli
yani burada diye değil ha bu arada. Ben öyle bir yorum yapmam. Direkt objektif olarak söylüyorum.
yaşamayı denedim biraz zor. Sıkı giyin üstüne zirve biraz zor.
Yani dinletiyor böyle, e, nasıl söyleyeyim, arabada dinlenilecek bir şarkı bence.
Dinleyip şarkımı evinde mesol.
Oha oğlum, o hareketleri nasıl yapıyorlar ya? Abi kızlar burada mısınız? Bu hareketi nasıl yapıyorsunuz?
Yüzüm krallığım TikTok.
Kurban olayım ya. Çenediniz ayrılacak anasını satayım ya.
İster video.
E, şarkı şey gibi geldi bana. Hani böyle döngü yapılmış gibi. Yani nasıl söyleyeyim? Çok e, ben beğendim bu arada. Hani çöp diyenlere de katılmıyorum bu arada. E, emek var ortada. Yani kötü de olsa, iyi de olsa bir emek var ortada. Fena değil. Yani Uber bir güzel mi? Hayır tabii ki de. Ama e, bence güzel şey olarak yani. Güzel dinlenecek. Yani ne şarkılar gördük oğlum. Yani bir düşün. Anladın mı? Yani buradan isim verip şimdi rencide <laughs> birine diss atmak istemiyorum ama ne şarkılar gördük, anlatabiliyor muyum? Böyle iğrenç. Ama güzel bence yani, kötü değil ve bu kız bir şarkıcı değil. İlk şarkısı galiba. Bence güzel yani.
Bir savaştayım.
Eyvallah kardeşim, mutluluğunuz daim olsun bu arada. Bence güzel.